Begüm İşbilir, Kabak Diyarı, İsmet Koç, Seyit Hansen, Ahmet Güneş mesela. Bu uzun video istiyor.
Uzun video istiyor ha? Video kalmadı. Başka bir şey ister mi uzun? Erkekleri geç. Tepeme attırma benim.
Ay niye geçiyoruz canım? Çok centilmen, harika erkekler var orada. Bakıyorum ben profillerine.
Sen sus Feride. Zeynep, Mesude, Nilgün Aksakal, Ayşe Angelik, Vegan Witch, Hülya Şahingöz. Bu ne bu? Aa, aa, Kamil'im demiş bana.
Müberra. O ensende. Her an bulabilir abi seni. Okçu zaten.
Aa, okla beni Müberra.
E, Elifçe sözler.
Bu kadar mı?
Abi yok. on bir bin kişi var ama herkes yorum yazmıyor ki. Yani.
Oha, çokmuş lan. Aa, bah ya. Canım Kamil'im yazmış Hüseyin. Lan ben bunu kimseden duymadım. İçim şimdi şey oldu. Ha.
A- abi şarkını da koyduk.
Hangisini?
Azrail.
Ha?
Çok sevdiler.
Ha? Lan sen benim sırtımdan para mı kazanıyorsun?
Yok abi. Sayfa kapalı paraya. Reklama kapalı, hediyeye kapalı. Kimse bir şey gönderemiyor.
Ee, göndersinler bari. Madem izliyorlar.
Ee, yok abi, sana yakışmaz.
Heh, lan, lan bana fakirlik mi yakışıyor? Koyayım ya.